Sıfırdan matematik kampın 13. gündesin kıymetli arkadaşım. Konu mutlak değer. Sert konu. Onunla ilgili altyapı yapacağız seninle. Sonra üstüne daha sonra koyacağız tabii ki. Çok şey öğreneceğiz mutlak değerle ilgili. Temel düzeyde bir ön hazırlık çalışması için müzik ve sonrasında derse bekliyorum seni. Haydi bakalım. Evet sevgili yol arkadaşım. Kampımızın 13. günü, konu mutlak değer. Şöyle bir giriş yapalım seninle. Nedir abi mutlak değer? Mutlak değer aslında bir sayının başlangıç noktasına olan uzaklığıyla tanımlanıyor önce. Yani uzaklık demek oluyor. Şimdi şöyle düşün. Tam şu sayı doğrusunun ortasında 0 var. Diyelim solda eksi 5 var. Sağda da artı 5 var. 5'in 0'a olan uzaklığı 5 birim. Evet. Eksi 5'in de 0'a olan uzaklığı 5 birim. Bunu unutma. Uzaklık hiçbir zaman negatif olamaz. Uzaklık kavramı eksi tanımlanmamış. Yok yani, o yok. Mesela şöyle bir cümle günlük hayatta kullanmazsın. Ya bugün evden bir çıktım okula kadar eksi 5 metre yürümüşüm. Niye? Okul çekirdekte mi? <laughs> Nasıl eksi 5 metre? Hani sağa yürümüşüm, sola yürümüşüm, ileri geri kavramları var. Uzaklık hiçbir zaman negatif olmaz. O yüzden bir sayının mutlak değeri her zaman pozitiftir. Ama sıfır dışında sıfır pozitif değil, değil mi? Mesela 5'in mutlak değeri ne oluyor? 5 oluyor. Eksi 5'in mutlak değeri o da 5 oluyor. Sıfırın mutlak değeri ne oluyor? O da 0 oluyor. Yani hep pozitif çıkıyor. Zaten sayılarla ilgili bir sorun yaşamıyoruz. Biz harflerde problem yaşıyoruz. Bak şimdi onu şöyle bitirelim. Mesele şu mutlak değerde. Şimdi mutlak değerli bir ifade göreceksin. Evet. Bu mutlak değerin içerisindeki ifade pozitif mi yoksa negatif mi diye bakacak. Soruda sana bu bilgiyi veriyor. Eğer burası yani mutlağın içi pozitifse bunu dışarıya aynen, yani ne görüyorsan öyle çıkaracaksın. Aynen çıkaracaksın. Ama eğer mutlak değerin içinde diyelim negatif bir sayı varsa o zaman bunu dışarı çıkarırken önüne eksi koyup çıkaracaksın. Önüne eksi koyunca eksi olmuyor mu? Olmuyor. Bak şöyle. Mesela diyelim mutlak değer 5. Bu nasıl bir sayı? Pozitif. Ne yapıyorsun pozitifse? Olduğu gibi çıkarıyorsun 5 işte. Bak pozitif sayı. Diyelim mutlak değer eksi 5 olsa. Şimdi bunu olduğu gibi çıkarsan eksi 5 olur değil mi? Ne yapıyorsun? Önüne eksi koyuyorsun. Yani eksi eksi 5 oluyor. Niye önüne eksi koyuyorsun? Kendi eksi zaten. Önüne de eksi koyuyorum ki eksi eksi artı olsun. Çaktın mı? <laughs> Mevzu bu. Zaten bunu sayıyla yapınca ikna oluyorsun. Harfle yapınca ikna oluyorsun. Evet. <laughs> Seni o konuda ikna etmeye çalışacağım.
Şimdi diyelim ki A sayısı sıfırdan küçük, yani negatif bir sayı. Mutlak değer A var, tamam mı? Şimdi sen bu sayının hani görüntü olarak A pozitif gibi sana geliyor ya. Bunun negatif bir sayıyı temsil ettiğini unutma. Mesela bu eksi 3 gibi bir sayı, öyle düşün yani. Bu simgesel şey negatif bir sayı temsil ediyor. Bu negatif yani sıfırdan küçük olduğu için A, ne yapıyorsun? Önüne eksi koyup çıkar. Bu önüne eksi koyup çıkarttığın şey negatif değil, pozitif. Neden? Bak şimdi A'yı eksi 3 gibi düşün. Yani şöyle oluyor. Eksi eksi 3, anladın mı? Yani bunun içinde gizli saklı bir eksi var. Öndeki eksi onu artı yapıyor işte. Eksi eksi artı oluyor. Olay bu. Peki A sıfırdan büyük olsa, büyük olsa o zaman pozitif sayı olur. Pozitifse aynen çıkarırım. Yani bu A atıyorum 7 gibi bir sayı. Burada A'nın yerine 7 yazarsam işte 7 pozitif. Mantık bu. Yani neymiş? Mutlağın içine bakıyorsun. Pozitifse aynen çıkarıyorsun. Negatifse önüne eksi koyuyorsun. Şöyle bir girişte ufak bir soruyla başlayalım. Sayılarda sıkıntı yok zaten. Hallederiz bunu. Mesela mutlak değer içinde 5 eksi mutlak değer içinde eksi 3 artı mutlak değer eksi 4. Şu eksi 3 dışarı ne çıkar? 3 çıkar pozitif. Tamam. O zaman mutlağın içi 5 eksi 3 olur. Eyvallah. 5 eksi 3 ne olur? 2. 2 pozitif sayı dışarı 2 çıkar. Eksi 4 de mutlağın dışında 4 çıkar. Pozitif çıkıyor. Tamam. 2 4 daha 6. Yapıştırır geçeriz. Burada sıkıntı yok. Bunu hallederiz her türlü. Ama harf olursa ne yapacağız? Bak harf olursa şimdi bir normal çözüm yapacağım. Bir de sana özel bir çözüm daha yapacağım. Bak. Yani burada sana kısa yolda anlatacağım. Şimdi şöyle yapıyorsun bak. Bunlar dışarı çıkarma soruları. Genelde tarzı şöyle. Yukarıda bir bilgi veriyor sana. Mesela x 3 ile 6 arasında. Evet. Diyor ki bu zımbırtının eşiti nedir? Yani bunu mutlağın dışına çıkar diyor. Sen de şu mutlak değerin içerisindeki harfli ifadelerin önce artı mı eksi mi olduklarını buluyorsun. Bunu bulacaksan sayı kullanabilirsin yani kafandan. Örneğin işte diyelim ki 3 ile 6 arasında ne olsun? 4 olsun diyelim ki. X 4 olursa 4'müş gibi düşün. 4 eksi 3 1, yani bura pozitif. 4 gibi olsa 6 eksi 4 2, 2 pozitif. 4 olsa 4 eksi 7 eksi 3, yani negatif. O sayıyı koymadım. Yani koyuyormuş gibi yaptım. Sadece işaretleri bulmak için kullandım. İşaretleri buldum. Ne yapacağım şimdi? Pozitifse aynen, negatifse önüne eksi koyacağım. Birinci ifadem pozitif. Dışarı x eksi 3 olarak çıkarıyorum. Aynen. İkinci ifadem 6 eksi x, o da pozitifmiş. Onu da aynen. Fakat üçüncü ifadem yani x eksi 7 negatifmiş. O zaman bunun önüne eksi koyuyorum. Yani dışarı çıkarıyorum x eksi 7 ama önde eksi var. Bu eksiyi dağıtırsam eksi x artı 7 olur. O zaman bir tane x bir tane eksi x de gider. Eksi 3 ile 6'yı topla 3, 7 ile topla 10, 10 eksi x senin cevabın olsun. Bu senin birinci akademik yolun. Fakat bir yol daha var. <laughs> O ne? Ölmek mi? <laughs> O değil tabii ki. Allah Allah. Diğer yol da şu. Şimdi ikinci yol.
X 3 ile 6 arasında. Tamam. Sen ne soruyorsun bana? Mutlak değer x eksi 3, mutlak değer 6 eksi x ve mutlak değer x eksi 7. Az önce hani x yerine 4 koyuyormuş gibi yaptım ya. Şimdi öyle yapmıyorum. Direkt koyuyorum. X gördüğüm yere 4 yazıyorum. Sayılarla işlem yapmak beni kesinlikle çok daha işlem hatasından kurtarıyor ve hızlı yol aldırıyor bana. 4 yazdığım zaman burası mutlak değer 1 olur. Burası mutlak değer 2 olur. Ve ifade üçüncüsü mutlak değer eksi 3 olur. 1 dışarı 1 çıkar. 2 2 çıkar. Eksi 3 o da pozitif çıkacak. 3 çıkar. Ne olur topla burayı 6 olur. Şimdi şıkta 6'yı işaretleyeceksin. Ama ne yapacaksın? X yerine ne koyduysan şıklarda da koyacaksın. Bu zaten sayı geç. Bunu da sayı geç. Şurada x yerine 4 koysak 1 olur. Şurada x yerine 4 koysak 6 olur. X yerine 4 koysak 8 olur. Ben ne bulmuştum cevabı? 6. 6 hangisi? D şıkkı işaret. Ve bunu da sana baban öğretmez rahatlıkla diyebiliyorum. <laughs> Diyebiliyorum. <clears throat> Sevgili yol arkadaşım. Bak bu her zaman olur, tamam mı? Her zaman. Sadece şöyle bir sorunla karşılaşabilirsin. Mesela x'e bir sayı verdin. Cevabı 6 mı buldun? Şıkta diyelim A şıkkı 6 çıkar, D şıkkı 6 çıkar. İki şık arasında kalırsın mesela. Böyle bir şey olursa sayıyı değiştir. 4 verme de 5 ver. O iki şıkkı da birbirinden elersin. Anca böyle. Yani başka bir sorun yok. Şimdi gönderiyorum sana ikinci soruyu. Bak. Diyor ki x sıfırdan küçük olmak üzere. Evet, bu ifadenin değeri nedir? Hatta şöyle bir şey yapıyorum. Seçenekler böyle hani çok uzun değilse vereceğim sayıyı öyle seçiyorum ki şıklar aynı olmasın. Mesela x yerine burada eksi 1 koymayı düşünüyorum sıfırdan küçük. Eksi 1 koyarsam burası 3 olur. Şu iki şık aynı olur. Cevap 3 çıkarsa bana sorun çıkarır. O yüzden onu vermek istemiyorum. Mesela eksi 2 versem 6 olur. Onu da vermek istemiyorum. Sorun çıkarmasın diye eksi 3 veriyorum. İstediğim her sayıyı kullanabilirim sonuçta. Bak şuraya x yerine eksi 3 yazarsam burası kaç olur? 9. Şıklar eksi 6, eksi 3, 9, 3, 6. Bunların hepsi farklı sayılar olduğu için iki seçeneğin cevap olması artık mümkün değil. Gönül rahatlığıyla ifadede x yerine 3 yazalım. Eksi 3. 3 artı. Şuraya eksi 3'ü yapıştırsak ne olur? Eksi 9 olur. Gel aşağı. Şuraya eksi 3'ü yapıştırsak. Bak önde de eksi var ama dikkat et. Eksi eksi artı olur. Burası ne olur? 1 artı 3. Yani 4 olur. 3 zaten çıkık. Yani dışarı <laughs> çıkmış. Eksi 9 ne olur? 9 olur. Burası da 4 yapar. 4 de mutlak değerin dışına 4 çıkar. Cevap 12 bölü 4. Yani 3. Ne buldum? 3. Nerede? D şıkkında işaret. Bu kadar. Mantık bu. Her zaman iş görür. Bütün dışarı çıkarma sorularını çakın çakın yapın.
İşaretle de kafanızı karıştırmayın. Ama her zaman harf olmak zorunda değil. Bazen sayılar olur. Hatta bazen işin içine köklü sayılar girer falan. Böyle bizim midemizi bulandırmaya falan çalışır. Sonuçta mantık şudur. Mutlak değerin içerisindeki ifadeye bakıyoruz. Pozitifse aynen çıkarıyoruz. Negatifse önüne eksi koyuyoruz. Değil mi? Şimdi kök 7 eksi kök 2. Bunlar ikisi de köklü sayı. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsam pozitif olmaz mı? Kök 7 kök 2'den büyük. Tamam. Ama mesela 3 eksi kök 7. Şimdi bunu tam bilemem ki hocam. 3 tam sayı, 7 hani kök 7 köklü. Bunu da şöyle anlayacaksın bak. Şimdi bunun tam sayıları köklü sayı yapmanı istiyorum senden. Mesela 1 demek kök 1 demek. 1'in karesi 1 çünkü. Mesela 4 demek ne demek? Pardon 2 demek ne demek? Kök 4 demek. Mesela 3 ne demek? Kök 9 demek. 5 ne demek? Kök 25 demek gibi. Değil mi? Şöyle yap yani. De ki hocam şöyle yapsak bu 3 eksi kök 7'yi 3'ün yerine kök 9 düşünsek. Kök 9, 9 3'ün karesi olduğu için 3 çıkar aynı şey. Kök 9 eksi kök 7 böyle bir görüntüymüş gibi görsek. Büyük sayıdan küçük sayı çıktığı için bura pozitiftir der miyiz? Deriz. Peki bu 1'i kök 1 diye düşünsek. Kök 1 eksi kök 2 yani 1'in karesi 1. Kök 1 dolayısıyla 1 oluyor. 1 eksi 2 yani kök 1 eksi kök 2 küçük sayıdan büyük sayı çıktığı için ne olur bu? Negatif. Peki ne yapacağız? Birinci ifade pozitif olduğu gibi çıkaracağız. İkinci ifade negatif, önüne eksi koyacağız. Yani eksi 1 artı kök 2. Üçüncü ifade pozitif, onu olduğu gibi ne görüyorsak öyle çıkaracağız. Bu kadar. Buradan artı kök 7 eksi kök 7 elveda. Eksi kök 2 artı kök 7 I see you. Cevap eksi 1 artı 3'ten ne olur? 2 olur. Bu da cevabı C seçeneği yapar. Ne kadar başarılıyız değil mi? Aynen öyle. Gönder. Dur. <laughs> Çok sert bir giriş yaptın ya. Ne oldu? Dur. Çok sert oldu. Mutlak değerli denklemlere geldik. Şimdi mutlak değerli denklemlerle ilgili bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bunun konu sayfası nerede hocaya? Atlamışsın gibi. Ha, buradaymış bak. <laughs> Onları oraya niye aldın? Dur. Oraya sonra dönelim. Şuradan başlayalım. Şimdi denklem kısmı şöyle. Mutlak değer x eşittir a ise eşitlik bu, tamam mı? X a'dır ya da eksi a'dır. Burada bir sürü bir şey anlatıyor. Onları boş ver. Denklemin olayı bu. Bir artılı bir eksi eşitleyeceksin. Mutlak x a ise x a'dır diyeceksin ya da eksi a. Bu kadar basit. İki tane denklem çözeceğim. Yalnız şu eşitte yazan a'nın negatif sayı olmaması lazım. Yani eksi olamaz. Neden? Çünkü eksi olursa mutlak değer eksi bir şeye eşit olamaz. Çözüm kümesi boş küme olur. İşte mutlaklı bir şey diyelim ki b'ye eşit. B de eksi. O zaman çözüm kümesi boş küme. Yani Türkçe meali şu. Mutlak değer 2x eksi 1 eşittir eksi 3. Böyle bir şey yok. Şu eşitte yazan sayı negatif olamaz. Olursa denklemde bunun çözüm kümesi boş kümedir. Peki şöyle bir şey olsa.
Mesela mutlak değer x eksi 2 eşittir 7 olsa. Ne yaparız? Bak mutlağın içindeki ifadeyi x eksi 2 bir 7'ye eşitleyeceğiz. Bir de eksi 7'ye eşit. Buradan eksi 2'yi göndereceğiz buraya. X 9. Buradan eksi 2'yi göndereceğiz. Eksi 7 artı 2'den eksi 5. X'in alacağı değerleri bulduk diyeceğiz. Bir artılı bir eksi. Burada mutlak değer bir sayıya eşit olduğu zaman da, mutlak değer başka bir mutlak değerli ifade eşit olduğu zaman da, ya da mutlak değer bir harfli ifade eşit olduğu zaman da hep aynı mantık. Bak mutlak sayı eşit, mutlak harfli bir şey eşit, mutlak başka bir mutlak. Şimdi baz alıyorsun, eşittekinin bir artılısı bir eksilisi. Bunu baz alıyorsun, eşittekinin bir artılısı bir eksilisi. Yine keza bunu bir baz alıyorsun, eşittekinin bir artılı bir eksilisine eşitliyorsun. Denklemin olayı bu kadar. Gönder gelsin bir tane. Mutlak değer 2x eksi 3 eşittir 5. Denkleminin kökler toplamı. Kök demek x demek. Bunu unutma. Yani x değerlerinin toplamını soruyor demek. Ne yapacağız? Mutlak 2x eksi 3 5 ise diyeceğiz ki 2x eksi 3 5'tir veyahut 2x eksi 3 eksi 5. Eksi 3'ü salla bu tarafa. 2x eşittir 8 bölü 2'ye x 4. Eksi 3'ü salla artı geçsin. Eksi 5 artı 3'ten eksi 2. 2x x eksi 1. X'in alacağı değerleri topluyorsun. Eksi 1 artı 4'ten cevabı 3 diye yapıştırıyorsun, geçiyorsun. Yapamayacak bir şey var mı? Yani bence de. <laughs> Yok. İki tokatlayıp göndereceğiz. Mutlak değer 3x artı 1 artı 7 eşittir 0. Çözüm kümesi nedir? Gönder bu tarafa 7'yi. Mutlak 3x artı 1 eşittir eksi 7. Hocam bak burası eksi olamaz. Olamaz. Neden? Olursa çözüm kümesi boş küme olur. O zaman nedir bunun çözüm kümesi? Boş küme. Boş küme. Bayılırım boş küme. En sevdiğim. İdolüm boş küme benim. Ne yapıyorsun? Boşum. <laughs> Hiç diyemediğim bir şey. Dur daha çirkinleşiyoruz. Şimdi mutlak değer bu kez bir x'li ifadeye eşit. Burada motivasyonu yükselt biraz. Bak şurayı baz alıyorsun. Bunu bir buna bir de bunun eksilisine eşitliyorsun. Yani diyorsun ki x eksi 1 3 eksi 2x eşit olacak. Bu bir denklem. Bir de x eksi 1 bu ifadenin eksilisi yani eksi 3 artı 2x. Eksiyi dağıtıyorsun böyle. Tamam. Eksilisine eşitledim. Şimdi buradan eksi 2x'i gönder buraya. Eksi 1 de buraya gönder. Burası ne olur? Burası 3x olur. Diğer taraf ne olur? 4. Buradan x eşittir 4 bölü 3 çıkar. Buradan x'i bu tarafa gönder. Eksi 3'ü bu tarafa gönder. Ne olur buradan da x 2x eksi x, x eşittir 2. Değil mi? Evet. Bu değerleri buldum. Fakat çok ciddi bir sorunumuz var. Nedir o? Şıklarda x kaçtır diyor. Evet 2 de var. 4 bölü 3 de var. Hayda. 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 Ne işin var? Çayda. <laughs> Dikkat dikkat dikkat. Şimdi mutlak değerin eşitinde X'li bir ifade olursa, sadece x'li ifade olduğu zaman geçerli bu. O x'li ifadenin negatif olmaması lazım. Bulduğun sayıları eşitte yerine koyacaksın. Eğer bunlardan herhangi biri ifadeyi negatif yapıyorsa, ki yapıyor olmalı çünkü iki değer buldum, x kaçtır diyor. Biri doğru biri yanlış. Yapıyorsa o değeri almayacaksın. Bak bu sadece x'li ifade olunca karşına çıkıyor. Mutlak değerde eşittir sayı olursa böyle bir sıkıntı söz konusu değil. Mutlak değer eşit başka mutlak olduğunda da sıkıntı yok. Ama x'li olduğunda işte böyle bir problem çıkıyor. Nasıl yani? Şimdi sen iki tane değer buldun ya. Mesela ne buldun? 2 buldun değil mi? Getir 2'yi burada yaz yerine. 3 eksi 2 çarpı 2 eşittir 4. Ne çıktı? Eksi 1. Olmaz. Burası eksi 1 çıkamaz. Mutlağın eşiti eksi olamaz. Dolayısıyla 2 bunu sağlamaz. 2 elendi. O zaman cevap 4 bölü 3. Bak 4 bölü 3 de koyayım. Hani cevap o kesin ama hani yine de görelim. 3 eksi 2x ya. Şurada x yerine 4 bölü 3 yazdığın zaman 3 eksi 8 bölü 3 oluyor. 3 kere 3 9. 9'dan 8 çık 1. 1 bölü 3. Bunun nasıl bir sayı olduğu önemli değil. Pozitif mi negatif mi olduğu önemli. Pozitif mi? Evet, pozitifse olur diyeceksin. Mantık bu. Dolayısıyla burada kontrol etmek zorundasın. Bazen ikisi de olur, bazen ikisi de olmaz, bazen biri olur, biri olmaz. Koymadan bilemezsin. Bulduğun sayıları koyacaksın, eksi yapanı almayacaksın. Ama ne zaman? Sadece eşitin, yani mutlak değerin eşitindeki şeyin x'te olduğu durumda. Mesela bir önceki çözdüğüm soruda mutlak değer bir sayıya eşitti ya. Mesela burada bulduğun sayıları kontrol için gerek yok. Burada çünkü x'li ifade yok. Ya da bak bir tane daha bir şey göstereceğim şimdi. Mesela mutlak değer eşittir mutlak değer. Mutlak değerin eşitindeki de mutlak değer olduğu için bu zaten eksi olamaz. Yani burada kontrole gerek yok. Sadece x'li olduğu zaman bunu yapacağız. Anlaştık mı? Tamam. Gelmişken bunu da çözelim. Mutlak değer 2x eksi 1 5 eksi mutlak. 5 eksi x mutlak. Bunu sağlayan x değerlerin çarpımı kaçtır? Bak şurayı baz alıyorsun. Bunu bir 5 eksi x'e bir de bunun eksisine eşitliyorsun. Yani şöyle diyorsun. 2x eksi 1 eşittir 5 eksi x. Evet. Ya da 2x eksi 1 eşittir eksi 5 artı x. Eksi x'i gönder, eksi 1'i gönder. Buradan 3x eşittir 6, x eşittir 2. X'i bu tarafa salla, eksi 1'i bu tarafa salla. Buradan x eşittir eksi 4. Bulduğun değerleri çarp. Eksi 4 çarpı 2 eksi 8. Nerede cevabımız? Adana merkez. Yok <laughs> deyip yapıştırıyoruz. Orada sanki bir Full HD kalitede aydınlanma oldu gibi hissettim. Peki. Şimdi sevgili yol arkadaşım. Şöyle bir sıkı dur, sana efsane bir şey anlatacağım. Hem de ne efsane. <laughs> Çok bize efsane anlatacağım. Bak şöyle büyük ekrana bir geçelim.
Anlatacağım kısa yolu ülkede bilen 3-5 kişi var. Sen de onlardan biri olacaksın. Yol şu. Bir denklemde tek bir mutlak değer olacak. Evet. Eşitinde de bir sayı olacak. Tamam mı? Burada x'in alabileceği değerler toplamını soruyorsa, yani kökler toplamını soruyorsa, mutlak değerin içini sıfır yapan değerin iki katı oluyor cevap her zaman. Nasıl yani? Şöyle. Bak diyor ki yukarıdaki denklemde denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Bu sadece değerler toplamında geçerli. Çarpımı derse geçerli değil. Unutma. Mutlak x eksi 5 2017 faktöriyel diyor ya. Şunun bir önemi yok. Sadece mutlağa bakacaksın. Mutlak değerin içini sıfır yapan değer ne? Yani işte ne yazsam sıfır olur 5. Cevap her zaman bunun iki katı olacak. İki katı ne? 10. Yapıştırıyorsun, geçiyorsun. Ne alakası var? <laughs> Neden? Hemen nedenini anlatayım bak. Bir soruda ispat edeyim. Şimdi normalde ne yapacaksın? X eksi 5 2017 faktöriyel ya da x eksi 5 eşittir eksi 2017 faktöriyel diyeceksin. Buradan x eşittir 5 artı 2017 faktöriyel. Diğer taraftan da eksi 5'i sallarsan 5 eksi 2017 faktöriyel. X'in alacağı değerleri buldun. Şimdi bunları topla. 5 artı 2017 faktöriyel artı 5 eksi 2017 faktöriyel. Bunlar artı eksi birbirini götürür mü? Anladım. <laughs> Şuranın neden önemli olmadığını anladım. Çünkü artı eksi hep birbirini sıfırlıyor. Orada ne yazarsa yazsın önemli değil. Aynen öyle. O zaman cevap 5 artı 5 yani 2 tane 5. Yani anladım. <laughs> Tam aydınlandım. Niye iki katı oluyor? Çünkü bu değerden 2 tane geliyor o yüzden. Ya. Gönder bir tane. Bak bu soruyu sorsalar ülkenin yarısı pert olur. Ne yarısı? %90'ı pert olur. Mutlak x eksi 3 eşittir 17 faktöriyel artı 16 üzeri 17 eksi 17 bölü 16 denklemini sağlayan x reel sayıların toplamı. Yani x değerlerinin toplamını soruyor. Şimdi burada bile alengirli bir şeyler vermiş ama biz biliyoruz ki buranın bir önemi yok. Burası bir artı bir eksi gelince birbirini sıfırlayacak. Buranın önemi yok. Mutlak değere bakacağız. Mutlak değerin için sıfır yapan değer ne? 3. Cevap bunun iki katı olacak. 6. Yapıştır. Bunu da sana kim öğretmez? Net. <laughs> Gönder. Wow, çok iyiymiş. Ya. Sinema oluyor işte. Şimdi çok önemli bir bilgi daha vereceğim sana. Mutlak değer uzaklık demek dedik değil mi? Evet. Bir x sayısının bir a sayısına uzaklığı. Bak bir şeyin bir şeye uzaklığı mutlak değerdir. Ama uzaklık bulurken de çıkarma işlemi yaparız. Mesela diyelim ki sana işte 7'nin 2 uzaklığı nedir diye sorsak 7'den 2'yi çıkarır mutlak koyarsın. Bu da 5 olur. Niye mutlak koyuyorum? 2'nin 7'ye uzaklığı nedir diye sorsam 2'den 7'yi çıkarsan eksi 5 olur. Ama uzaklık eksi olmayacağı için mutlak koyar 5 yazarız. O yüzden de x'in a'ya uzaklığı demek x'ten a'yı çıkaracağım. Ama bu uzaklık eksi olamayacağı için de mutlak değer koyacağım. O yüzden x'in a'ya uzaklığı mutlak x eksi a.
Bununla ilgili bir soru vardı. Daha gerçi eşitsizliğe gelmedik ama onunla ilgili değil çözüm. Sanırım ALES'te öyle hatırlıyorum, öyle bir soru vardı. Direkt bu uzaklık kavramını sormuştu mesela. Şöyle. Sayı doğrusu üzerinde bir x sayısının 2'ye uzaklığı 5'ten küçüktür. Bu koşulu sağlayan x gerçel sayıları aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Yani bu nasıl yazılır diyor. Bak şıklara bak, mutlak değerli görüyor musun? Ne diyor sana? Sayı doğrusu üzerinde tamam. X'in 2'ye uzaklığı. X'in 2'ye uzaklığı x'ten 2'yi çıkaracağım. Ama uzaklık eksi olamayacağı için mutlak koyacağım. Bu x'in 2'ye uzaklığı. Öyle değil mi? Evet. Peki neymiş bu? Uzaklığı 5'ten küçüktür. O zaman küçüktür 5 dersen bunu ifade etmiş olursun. Sana bunu soruyor zaten. Çöz istemiyor. Yani çözeriz onu birazdan öğreneceğiz. Ama bunu sadece soruyor. Yani ilk mutlak x eksi 2 5'ten küçük. Böyle ifade edilir. Şık da A. Bu kadar. Evet bu kadar. Uzaklığı sormuş yani. Şimdi gidelim şöyle bakalım biraz daha ileri. Mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Neden? Yani mutlağın içine her şeyi yazabilirsin. Ama bu sonuç asla eksi olamaz değil mi? Evet. Eksi 5 koysan ne çıkıyor? 5 çıkıyor. 0 koysan 0 çıkıyor. 2 koysan 2 çıkıyor. Sonuçlara baktığın zaman en az 0 olur. 0 ya da 0'dan büyük bir değer. Şimdi burada şöyle bir soru sordum sana. X ve Y gerçel sayılardır. Mutlak değer 2x eksi 3y ifadesini alabileceği en küçük değer için. 3x artı 4y bölü x eksi y oranı kaç? Bak mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer 0. Yani 0'a eşitleyeceksin. 2x eksi 3y eşittir 0 mı diyeceğim? Evet. O zaman 2x eşittir 3y olacak. Bu eşitliklerde bu x 3'ün katı, y de 2'nin katı olmuyor mu? Tam tersi değil mi? Change yapıyorduk değer verirken. Aynen. Ama hani daha önce bir şey söylemiştim. Oran sorduğu zaman k kullanmana da gerek yok. Oran nedir? Direkt çak sayı yapıştır geç. Nasıl yani? Yani bu eşitlik sağlansın diye 3, x'e 3 vereceksin, y'ye 2 vereceksin. 2 kere 3 6, 3 kere 2 6 değil mi? O zaman getirip o değerleri de yazacağım buraya. 3x, y2. X 3, y2 yazdık. 3 kere 3 9, 4 kere 2 8 bölü 3 eksi 2. Vay. Yani 17 bölü 1. Yani 17. Yani Edirne'ye selam olsun. Bu kadar. Bu kadar yani. Başka bir şey yok. <laughs> Yani bilgi basit, anladın? Yani görüntü şaşalı gibi duruyor ama burada en küçük değerin 0 olduğunu bilirsek oradan yürürüz. Şimdi eşitsizlik konusu biraz kapsamlı mutlak değerde. O yüzden de temel altyapı dersinde bunu sadece bir tanesine yer verdim. Mutlak değer normalde bir sayıdan küçük olabiliyor, bir sayıdan büyük olabiliyor ya da iki sayının arasında olabiliyor. O büyük olma ve arada olma durumu biraz meşakkatli. ÖSYM'de çok da tercih etmemiş sormayı. Onu esas derste göreceğiz. Ama burada sana sadece mutlak değerin bir şeyden küçük olduğu durumu anlatmam gerekiyor. Bu şu anda karşımıza çıkabilecek olan şeylerden bir tanesi.
Şimdi diyor ki mutlak değer x a'dan küçükse x eksi a ile a arasındadır. Bu kadar. Yani şöyle mutlak değer x diyelim 3'ten küçükse o zaman x değerleri eksi 3 ile 3 arasında olur. Yani Türkçesi şu, hangi x'e ne yazsam, hangi sayıları yazsam mutlak değer 3'ten küçük olur. Tam sayı düşün. 2 olur, 1 olur, 0 olur. Ama eksi 1, eksi 2 de olur. Onlar da 1, 2 çıkıyor çünkü. Bu yani eksi 3 ile 3 arasındakiler. Eksilisiyle artılısı arasında diyor. Yani mesela şöyle bir şey sorsa, mutlak değer 2x eksi 1 9'dan küçük dese, sen şöyle diyebilir misin? 2x eksi 1 eksi 9 ile 9 arası. Tamam. Bundan sonrası artık eşitsizlikle alakalı. Mutlak değerle alakalı değil. Ne yapacağız? Bunu sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır? Önce bir x'i yalnız bırakalım. Nasıl bırakacağız? 2x eksi 1 buraya odaklan. Buraya 1 ekleyeceğiz. Eksi 1 artı 1 birbirini götürsün. O zaman diğer taraflara da 1 ekleyeceğiz. Buraya eksi 8. Şunlara elveda. Burası 2x, burası da 10. Sonra x yalnız olsun diye her tarafı 2'ye böleceğiz şöyle. Eksi 4. Burası 2'ler gitti. X ve 5. Yalnız çok da pis bir tuzak kurmuş burada. Bu aradaki sayılar normalde eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 değil mi? Normalde 8 tane var ama doğal sayı demiş buna. Aman aman dikkat. Doğal. Yani eksi 3, eksi 2, eksi 1 doğal değil. Doğal sayılar sıfırdan başlar. He. O zaman 0, 1, 2, 3, 4 olur. Yani kaç tane var bir der? 5 tane diyorsun. Adana'ya selam. Oradan yürüyoruz. <laughs> Başarılı. Bir tane daha soracağım. Enteresan bir şey soracağım. Böyle kalabalık göründüğüne bakma. Bir bilgiyi paylaşacağım seninle. Mutlak 5x artı 1 bölü 7 artı 3 küçüktür 0 demiş. Bak bunu gönder bu tarafa. Normal de ki 5x artı 1 bölü 7 küçüktür eksi 3. Yalnız mutlak değerli bir ifade eksi 3'ten küçük olamaz. Neden? Çünkü burası olsa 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 en küçük 0 olur zaten mutlak değer. 0 eksi 3'ten küçük mü değil? O yüzden bura pozitif sayı olmak zorunda. Eksi olursa ne olur çözüm kümesi? Boş küme. Aynı eşitlik gibi düşün. Mutlak değer eksi bir sayıdan küçük olamaz. Çünkü en az 0 olur. 0 da eksi sayıdan büyük olur. O yüzden çözümümüz boş küme. Ya onun için anlattım. <laughs> Evet. Ekran geldi. Demek ki ne oldu? Ders bitti. Ama daha anlatacak çok şeyimiz var. Tabii ki var. Bu zaten temel altyapı dersi. Altyapı yani betonu attık. Üstüne artık koyacağız sonra. Şimdi 3 bölüm var temelde mutlak değerde. Bir, mutlak değerden dışarı çıkarma. Dersin başında anlattım. Sayıyı yapıştırıp bitireceğim. 2, denklem. Denklemin olayı kolay. Bir artılı bir eksili halledeceğim. 3, eşitsizlik. Eşitsizlikte de şimdilik küçük olma durumunu paylaştım. Mutlak değer bir şeyden küçükse içindeki onun eksilisiyle artılısı arasındadır. Kısmı konusunda altyapıyı oluşturun. Sonra sizi gerçekte mutlak değer dersine bekliyor olacağım. Bir sonraki konuda görüşürüz yol arkadaşım. Hoşça kal.